Herkese selamlar. Ben Emre Özpeynirci. İki Plan C E O'su Orhan Ülgür'le yaptığımız otomotiv sohbetlerinin bir yenisine daha hoş geldiniz. Ee, Orhan Bey'in yeni malikanesinde yeni bir çekim anında beraberiz. Ee, gerçekten ziyaret ettik. Bu seferki malikane oldukça görkemli, deniz kenarında, e, özel plajınız olan çok güzel bir malikane. E, hayırlı olsun diyorum.
Yani çok teşekkür ederim. Ee, tabii ki programı ben uzun zamandır yapmak istiyordum. Emre'yi arıyorum arıyorum. Emre diyor ki ben abi iki ay beni unut. Ben Bodrum'da denize sıfır bir yerde tatil yapıyorum. Hani kendisininmiş yer ama kirada falan diye söylüyor. Ben mecburen dün gece uçtum geldim. Şu vergilerden sonra bir konuşalım diye.
Geldiniz tabii.
Yani bu vesile çok teşekkür ediyorum.
Aynen öyle. Evet evet.
Bodrum'da olmam vesilesiyle burada olmamız önemli benim için.
Yani gündem yoğun, o yüzden tatil arası falan yapmıyoruz. Sonuçta e, değerlendirme, çünkü çok fazla soru var. Bir anda çünkü gene her şey değişti. Yani bir, an, bir, bir gece ansızın diyorum ben.
Tabii.
Ama çok alıştık bunlara, yani yirmi yıldır. E, bir uyanıyoruz sabahleyin, yani daha doğrusu ben uyumuyorum.
Daha fazla.
Çünkü biz raporların üzerinden devam ediyoruz. Sektör bir uyanıyor, vergiler gelmiş. Bu sefer aslında belliydi. Bir kanun teklifi verildi. Mecliste kabul edildi ama sil baştan bütün e, Ö T V matrahlarının değişeceği çok beklenmiyordu. Özellikle ben mesela TOGG'dan dolayı elektrikli otomobillerde belki matrah güncellemesi olabilir ama yüzde ondan yüzde yirmi beşe, işte yüzde elli beşlere çıkacağını, yüzde yetmiş beşe çıkacağını düşünmüyordum. E, ama Türkiye burası. E, sonuçta her şey değişebiliyor. Buradaki en önemli bence e, kanunda, yani resmi gazetede yayınlanan kanun teklifindeki, kanundaki en önemli madde bence Cumhurbaşkanlığının bundan sonra tek yetkili olması. Yani artık bundan sonra Ö T V'de bir değişiklikte yasa gerekmeyecek. Yani yasa çıkartılacak, komisyonda görüşülmesi, meclise gitmesi, kabul edilmesi, çıkması, resmi gazete yayınlanması falan gerekmeyecek. Doğru. Cumhurbaşkanlığı kararıyla artık atıyorum piyasa şartları neyse, aa orada ithalatta bir artış var. Hop oraya bir yama yapalım. Hop işte elektrikli araçlarda şu TOGG'u e, tehdit eden bir model var. Hop oraya bir düzenleme yapalım gibi. E, aynen e, iki gün önce resmi gazetede yayınlandığı gibi olacak diye düşünüyorum. Siz ne, nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi tabii e, pratiklik anlamında, yani e, vergilerin değişmesi anlamında dediğiniz gibi çok daha kolay olacak. E tabii bu neye bağlı? E, tabii çıkan rakamlar ve e, piyasanın koşulları Cumhurbaşkanı'nın önüne işte bunu bunu yapalım dendiği zaman e, yönlendirme olduğunu düşünüyorum.
Gidiyor.
Yani sonuçta çok karışık gibi görünüyor. Dünden beri çalışıyoruz üstünde. Ne olur ne olmaz diye. Hani önce bir cümleyle sonucu söyleyelim. <laughs> Ondan sonra detayına girelim ki e, bizi dinleyenlerin kafası karışmasın.
Tabii.
Aslında çok fazla büyük bir değişiklik, yani bence elektrikli araçlar anlamında bakıldığın zaman hani bir miktar arttı. Zaten bekliyorduk bunu.
Hı hı hı.
Ama onun dışında artan şeyler çok fazla tüketiciye yansımayacak. Bence yani çok büyük bir değişiklik olacağını ben düşünmüyorum.
E, elektrikli araçların cazibesinin hala bir miktar olduğunu düşünüyorum. Zaten son yayınlarda bu işin artacağını söylemiştik.
Hı hı hı.
E, aynı şekilde devam ediyor. E, tam gaz gidiyor. Sadece e, bunun e, paranın cepten çıktıktan sonra giden yeri değişmiş oldu. Yani distribütöre gitmeyecek de bir miktar devlete gidiyor oldu.
Hı hı. Şunu mu söylüyorsunuz? Yani sonuçta ilk altı ay sonuçları açıklandı. E, Haziran ayında zaten rekor vardı. İlk altı ayda da geçtiğimiz yıl rekor yılının üzerinde bir pazar oluştu. E, baktığımız zaman aslında Ö T V tahsilatı da artıyordu. Ama e, bu rekor gidişat, yani her şeye rağmen satışlar devam ediyor. Orada e, biz bu sistemi değiştirelim. Sistemin akışını markalardan, distribütörlerden hazinenin kasasına alalım.
Biraz öyle oldu. Bu da tabii iki türlü davranış şekli var. Distribütör veya işte bir şekilde satan imalatçıların yapacağı şey şu. Yani ya bunun bazı şekilde sübvanse edecek bir miktar fiyat, ya karından fedakarlık edecek ya yurt dışından biraz destek alacak ama çok fazla ben yine de hani bir, bir miktar etkilenen mesela lüks araçların bir bölümü var.
Hı hı. Hı hı.
Belli bir segmentin üstündeki. Onları katmıyorum. Onun dışında genele baktığımız zaman çok büyük değişiklikler olmaması gerekiyor ama biraz sonra konuşacağımız ikinci el pazarı için bir miktar şey olabilir, pozitif bakabiliriz.
Hı hı. Şimdi üzerinden geçersek baktığımız zaman aslında bu e, yeni Ö T V kararıyla, düzenlemesiyle şimdi hükümet e, daha uygun fiyatlı, daha ekonomik, yerli araçların Ö T V'lerinin matrahlarını güncellemiş, bir de birazcık düşürmüş. Yani baktığımız zaman işte bugün Egea, Clio, işte veya Megane'ın bazı baz modelleri gibi, işte Hyundai'nin i yirmi, i on gibi, hatta ithal markalarda işte küçük sınıfta, B sınıfındaki işte Polo'dur, iki yüz sekiz gibi araçlarda böyle yüzde iki nokta yedi, yüzde beş nokta beşlik birer indirimler var.
Doğru.
Ama bu, burada tabii bu indirimleri uygulayacaklar mı, uygulamayacaklar mı göreceğiz. Yani Ö T V'nin düşmesinin getirdiği var. Ama şimdi burada tabii hep O S D Başkanı Cengiz Eroğlu söylüyordu. Yani bugün Egea ile Mercedes'in Ö T V'si aynı diyordu yüzde seksen ikisinin de. İşte biri premium sınıfta üç buçuk milyon civarında fiyatı var. Biri bir milyon civarında, ikisi. Şimdi burada, e, özellikle bir nokta altı litre ve altındaki araçlarda yüzde doksan, yüzde yüze çıkartmışlar matraha göre. Yani bu da ne demek oluyor? İşte Mercedes C serisinin, B M W üç serisinin ki bunlar çok satan modeller, e, düşük motor getiriyorlardı ki Ö T V'den yararlansın diye. Onların mesela fiyatlarında yüzde on bir nokta birlik bir artış söz konusu. Sizce deminden, e, söylediğinizden yola çıkarak, tabii yılın ortası olduğu için siparişler verildi, tedarikler bir şekilde yapılıyor. Burada sübvansiyonlar devreye girip bu yüzde on birleri tam yansıtmazlar mı demek istiyorsunuz mesela?
E bir kısmını yansıtmaz, bir kısmını yansıtır. Yani mesela beş milyonda ya da beş buçuk, beş milyon beş buçuk oluyor.
Hı hı.
Sizi yüzde on, beş yüz bine rakam, sıkı bir rakam.
Aynen öyle. beş yüz bin lira civar.
O segmentte çok iddialı iki markada bahsettiniz.
Hı hı.
Bence bir kısmını yansıtır, bir kısmını yansıtmaz. Yani ne olur? Bir kısmını müşteri öder, bir kısmını da distribütör öder gibi bir şey. Bir kısmını da bayiden keser. Yani sisteme göre bakar.
Ama hükümet sonuçta ÖTV'sini alacak yani sonuçta. O orada, orada kazancı olacak yani bir şekilde.
Burada alır. Burada alır. Burada, burada kesinlikle e, yani aslında bir ayrıştırma olmuş oluyor.
Hı hı.
Biraz daha belki bu komple bakıldığında bu bölümü doğru gibi görünüyor.
Ama şimdi şöyle de bakmak lazım. Şimdi mesela atıyorum en ucuz otomobilin Ö T V'si yüzde yetmişe çekildi. Aynı motor hacmindeki diğer otomobilin premium segmentte yüzde yüz oldu. Yani arada makas açıldı. Ama tabii bu Ö T V matrah sistemi biliyorsunuz gizli zam anlamına geliyor. Yani Ağustos ayında kurlar artmaya başladıkça o yüzde yetmişlik yavaş yavaş seksen, doksan, yüz, yani biz bunu geçmişte yaşadık. yüzde kırk beşten başlıyordu. kırk beş, elli, altmış, yetmişler vardı. Son iki buçuk yıldır hepsi yüzde seksen. Yani eğer matrahlar otomatik yeniden değerleme oranı gibi her yıl güncellenmezse iki sene kalmadan gene Mercedes'te Egea'nın Ö T V'si eşitlenir, yüzde yüz olur. Yani o orada e, ne yapılması gerekiyor? Yani bu matrahların düzenli olarak güncellenmesi gerekiyor mu yoksa sistemi mi değiştirmek lazım?
Şimdi şöyle e, zaten demin söylediğimiz üst segmentte bu bu şekilde olacak dedik. Bir de ucuzlayan araçlar var, değil mi?
Evet, evet. Alt segment. Evet. Aynen öyle. Yani elli altmış bin lira ucuzluyor onlar.
Şimdi e, evet kırk bin, elli bin neyse o şekilde. Şimdi o da tabii e, olayın cazibesini çok kısa bir süre sonra yitirecek.
Hı hı hı.
Çünkü kurların artışları bir takım şeylerle o e, baremi geçmiş olacak.
Hı hı.
Burada dikkat etmek lazım. Ne yapmalıyız? Şimdi ne kadardır güncellenmiyor bu matrah?
İki buçuk yılı buluyor neredeyse.
E, tamam işte geçmişe döneceğiz. Her sene belki bir belki iki defa güncellenecek ama şimdi bu çok karışık. Yani böyle olmaması lazım.
Çok karışık. Çok, gerçekten çok karışık.
Bana göre bunun e, biraz daha sadeleşmesi lazım.
Gerçekten karışık. Sadeleşmesi lazım.
Çok basit diyeceksin ki eskiden öyle sade bir dönem yaşadık biliyorsunuz.
Aynen öyle, aynen öyle.
Bakıyorsun araca ne kadar işte şu kadar e, bunun e, matrağı tak tak çarpıyorsun bitti. Yani bence buna dönülmesi lazım.
Veya emisyona bak veya işte ne bileyim tüketime bak. Yani çünkü hakikaten şu anda yani eskiden bir nokta altı litre baremi vardı. Şimdi o bir nokta dörde indi.
Bir dörde düştü.
İki tane. bir nokta dört var, bir nokta altı var. Hibritlerde bir sekiz var. İşte elektrikler var. Şarj edilebilir hibritlere ayrı Ö T V var. Yani var da var, var da var.
Çok karışık, çok karışık.
Yani
Ki onlarda da bir takım bareme yaklaşan var.
baremler var tabii.
Ya çok yakında bence orada da olay değişmek zorunda.
Hep kesinlikle yani ye-, ye-, yetmiş beş işte atıyorum elektriklerde de aynı şekilde. Yani elektriklerde de matrah arttırıldı biraz ama yüzde onluk Ö T V yüzde yirmi beşe çıkartıldı ama yüzde yirmi beşlik çıkartılması önemli değil. Onun dışındaki yüzde otuz, yüzde kırk beş oldu. İşte altmış yetmiş beş oldu falan yani hepsinde yapıldı ama bir ay sonra iki ay sonra bunları konuşmayacağız. Başka şey konuşacağız. Yani şimdi mesela elektrikli otomobillere gelelim. Yani elektrikli otomobilleri hep bahsediyoruz, konuşuyoruz. Türkiye'de bir Ö T V desteği olduğu için satışları arttı.
Evet.
Yani bu çok net. Tabii ki Tabii ki bir çevre bilinci, yakıt tüketimi önemliydi ama Ö T V desteği yüzde on olduğu için en büyük etki buydu.
Güzel yere geldi. Evet.
Satılan elektrikli otomobillerin yüzde sekseni de yüzde onluk Ö T V dilimindeydi. Şimdi yüzde yirmi beşe çıktı. Ama hala ben mesela dün sosyal medyada paylaştım. Hala avantajlı. Yani şimdi Egea'nın veya en ucuz içten yanmalıların Ö T V'si yüzde yetmişten başlıyor.
Tabii.
Şimdi yüzde yirmi beş gibi bir avantaj var. Bir de şöyle bir şey oldu. Ee, yüzde kırka, çünkü biliyorsunuz bazı modeller yüzde onluk dilimdeydi. Ama iki üç bin lira zamlandığı zaman yüzde kırka çıkıyordu ve yedi yüz bin lira falan bir zam oluyordu. Şimdi mesela yüzde kırk girenler tekrar yüzde yirmi beşe inme durumunda ki Tesla mesela Model Y'nin e, şeyi uzun range'i düşmüş fiyatı iki üç yüz otuz yediye. Şimdi kısa range'i bir dokuz yüz olan e, iki yüz yirmiye çıkmış. bir dokuz yüzden işte bir sekiz yüz seksen küsürdü. E, uzun range'i de işte iki yedi yüzden iki üç yüz yetmiş yediye düşmüş. Yani şimdi tabii bir anda yani niye insan gidip de e, kısa range alsın?
Avantajlı hale geldi.
Yani direkt uzun range alabilir.
Uzun range alır.
Yani orada da bir avantaj var.
Hem de o araba biraz daha kaliteli benim gördüğüm kadarıyla.
Yani kaliteli veya kalitesiz ama sonuçta orada öyle bir avantaj var. Şimdi elektriklerde evet yüzde ondan yirmi beşe çıktı ama yüzde kırktan da yüzde yirmi beşe inme ihtimali olan bir sürü model var. Mini Countryman mesela. Bir anda bizde ondan yüzde kırka çıkmıştı, satışları durmuştu. Şimdi yüzde yirmi beşe inecek muhtemelen. Gene avantajlı pozisyona gelecek. Yani elektriklerin cazibesi sizce devam eder mi? Bu vergi artışına rağmen.
Bence eder. Ee, tabii ki doğru yere doğru iner. yüzde yirmi yedi doğru bir yer değil.
Hı hı.
yüzde yirmilerde kalır. Yani yanılmamak lazım. Şu an boşluk olduğu için birçok firma hızlı stok getirmiş olabilir ki öyle görünüyor.
Doğru. Doğru.
Normal yüzdesinin çok üzerinde yığılma yapmış ve onu işte birkaç teslimat yapıyor ayda.
Hı hı.
O şimdi normale dönecek. Normalde bakıyorsunuz satışı iki buçuk ama yüzde, yüzde yedilerde falan getirmiş. Yani sonuçta bence elektrikli araba bundan sonra cazibesini korur. Buradaki tek problem elektrikli arabanın ikinci el olayı. Ona bir ara denir, de, değiniriz.
Evet, evet, evet. Aynen öyle.
Birkaç programda da değindik. Bence o da çözülüyor yavaş yavaş. Onu da anlatırız ama burada bir de ticari araçlar olayı var.
Aa, çok önemli, evet, çok önemli.
Evet, burada da bir takım araçlar cazip hale geldi. E bizim memlekette biliyorsunuz yani insanlar kullanır onu.
Kesinlikle.
E, o avantajı kullanacaklar bence. Birçok e, markanın bu tarz araçları hani binek gibi de kullanılabilen, evet, kombi versiyonları ben, bence orada ba- bayağı bir cazibe olacak.
Kullanılıyor kombi versiyonları tabii ki. Geçmişte yaşadık aslında bunu yani. Zaten Haziran ayına baktığımız zaman orada bir yüzde otuz sekizlik bir artış var satışlarında hafif ticari araçlarda. Özellikle kombi versiyonlarında. Dediğiniz gibi bu Ö T V düzenlemesinde her şey değişmiş ama hafif ticari araçlarda bir şey yok. Yani değişim yok. Yani orada Ö T V'ler değişiyor. Orada yüzde on beşlik Ö T V avantajı devam ediyor. Bu çok önemli söylediğiniz. Ee, ama tabii şimdi Cumhurbaşkanı yetkisi verildiği için yani yarın böyle olmayabilir.
Yani anında değişebilir. <laughs> Duyarlarsa şimdi değiştirecekler.
Ya, yani büyük ihtimal ben de sosyal medyada da paylaştım. Ama şu da var. Yani orada tabii yüzde on beşlik avantaj var. Ama diğer taraftan hazine dün açıklama yaptı. Ö T V düzenlemesinin yapılma sebebi cari açığı birazcık önlemek adına. Çünkü ithalatın payı artmıştı. Ama şimdi hafif ticari araçlarda bundan beş sene önce, on sene önce yerlilik payı yüzde altmışların üzerindeydi. Çünkü Türkiye'de e, işte Doblo üretiliyordu, e, Courier, Ford Courier üretiliyordu.
Üretiliyordu. Tabii.
Şimdi hepsi ithal. Şu anda hafif ticari araçta ithal payı yüzde seksen iki aşmış durumda. Yani biz cari açığı önleyeceğiz diye onu yaparken diğer tarafta büyük gol de yenilebilir. Onu da söylemekte fayda var. Tabii şimdi burada linçleneceğiz biz. Yani hemen oraya odak yapıyorsunuz diye ama sonuçta işimiz de bu bir şekilde. Yani bu tarafı da çünkü Türk, Türk tüketicisi fırsatı nerede görürse oraya gider. Yani bu hep böyle yaşanmıştır. Şimdi orada bir fırsat var. Bunu da kabul etmek lazım.
Fırsat var, fırsat kullanılacak. Yani birçok kişi kaydırabilir.
Hı hı.
Yani bir şekilde normal binek alacağına işte bu şekilde dönebilir. Ama ne kadar olur bu? İşte bakmak lazım. Yani herkesin yapabilir.
Orada Stellantis'in çok güçlü modelleri var tabii.
Var.
Yani biliyorsun onlar hep beş yüz, beş yüz modeller. İşte Fiat'ın, Peugeot'un, Citroen'in, e, Opel'in falan orada işte o Doblo sınıfı dediğimiz sınıfta orada güçlü bir şey var. E, sinerji var. Bakalım önümüzdeki günlerde göreceğiz ama dediğim gibi her an her şey olabilir bundan sonra Türkiye'de. Yani Ö T V adına her an her şey olabilir. Ama e, yani pazarın seyri de baktığımız zaman birazcık bu gelişmeler, çünkü şimdi o anda kafalar karıştı. Temmuz ayına baktığımız zaman gene bir iyi bir pazar. Geçen sene doksan dört bin adetmiş. Bu ay yüz beş binler civarında konuşuluyor ki tabii son hafta ne olur? Burada şimdi herkes bir durdu. Ne olacağını bekliyor. Ağustos ayı ne olur? Hep beraber göreceğiz yani.
Yani tabii bunu da tahminini yaparız isterseniz.
Aynen öyle, aynen öyle. O zaman biz bu Ö T V ile ilgili başka e, kafanızda bir şey varsa, yani sonuçta baktığımız zaman her şeyde ya belki pluginlerden bahsetmemiz lazım.
Onlar evet
Pluginlerde de çünkü sonuçta geçen sene teşvik edildi. Bu sene Ö T V'si arttı. Orada da
arttı. Orada da bir sınır problemi olabilir.
evet yani yüzde otuzdan kırk beşe çıktı ama kırk beş ile galiba elli beş arası mı orada bir şey var.
Yani
Çok yakın birbirine.
yakın bir şey var. İşte birçok araç, özellikle birkaç tane markanın aracı o tarafa geçmek üzere.
Zaten Türkiye'de yatırım yapma kararı veren markaya özel yapılmıştı aslında bu.
Az bir kur artışına geçer.
Şimdi o zaten o markanın o modelinin fiyatı e, bir anda zamlandı.
Evet.
Ama bir üst kademeye Atlama riski de var. Yani çünkü çok oradaki baremler birbirine yakın gözüküyor.
Ya ben tabii şunu, bugün bu kafa karışıklığını bir günde gideremezsiniz ama bence bundan sonra yapılacak matrah düzenlemesinin biraz daha net, açık.
Hı hı.
Bir de bence bu konuda danışmanlık almaları lazım ve düzgün bir hale gelmesi lazım. Alıyorlarsa da e, danışmanlarını değiştirmeleri gerekiyor.
Yani çok acayip bir şey olmuş. Düşünsenize o kadar çok vergi dilimi var ki şu anda yüzde yirmi beşten başlıyor.
Karışık.
Yani yirmi beş, kırk, elli beş, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Şimdi mesela yüzde yüz ellilikler yüzde yüz yetmişe çıktı. iki yüz yirmi yani hangisinin içinden çıkacağını, yani oradan plug-in getirirsen oradan başka bir vergi geliyor. Oradan işte M T V'si yüksek oluyor. İşte hafif ticari araçlardan bahsediyoruz. Haklı olarak tüketici şunu söylüyor. Tamam da onların da işte her yıl muayene riski var. İşte köprüden geçemiyor, onu yapıyor. Bunu. Yani her taraftan böyle bir şey var ama totalde baktığımız zaman hükümet, siz bu hamleyle aslında otomotiv sektöründen giden bir e, akışın kendi taraflarını çevirdi.
Aynen öyle.
Yani zaten aynı.
İlk cümleye döndük.
Şimdi Ö T V gelirlerine baktığımız zaman haklısınız. İlk altı ay sonunda yıl sonu hedefinin, ki yıl sonu hedefi işte sekiz yüz milyar civarında, yüzde kırkı sadece e, yapılmış. Yani bir artış var ama hedefin yüzde kırkı olmuş. Geçen sene yüzde kırk beşin üzerindeydi. E, belki o hedefi tutturmak adına da bu hamle e, yapılmış olabilir.
Hem o olabilir hem de sonuçta yani bu tabii ki bir şekilde lehine olacak bir şey.
Evet.
Yani hükümet açısından tabii lehine olacak bir şey.
Hükümet gelirinden kaybetmez tabii yani aynen.
Bu tarafa bakınca da çok karışık ama yine tek cümleyle kapatalım. Çok fazla bir şey değişmeyecek.
Değişmeyecek. Orhan Bey teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.